Hiç sabah uyandığınızda gördüğünüz bir rüyanın etkisinden uzun süre çıkamadığınız oldu mu? Rüyalar kimi zaman öylesine gerçek, öylesine duygusal olur ki, o an yaşadıklarımızın sadece bir hayal olduğunu fark etmek bizi şaşırtabilir. Ama asıl soru şu, neden rüya görürüz? Bu sorunun cevabı binlerce yıldır hem bilim insanlarının hem de filozofların ilgisini çekmiştir. Bugün bu gizemli dünyanın kapısını aralıyoruz. Bölüm bir. Rüya nedir? Rüyalar uyku sırasında beynimizin yarattığı bir dizi görsel, işitsel ve duygusal deneyimdir. Genellikle uykunun R E M yani hızlı göz hareketi evresinde ortaya çıkar. Bu evrede beynimiz neredeyse uyanıkmışız gibi aktiftir. Ama vücudumuz geçici olarak hareketsiz hale gelir. İşte bu anlarda zihnimiz gerçekliğin sınırlarını zorlayan sahneler üretmeye başlar. Uçmak, kaçmak, konuşmak, geçmişe gitmek ya da hiç tanımadığımız insanlarla karşılaşmak. Hepsi bu evrede yaşanır. Bölüm iki. Rüya görmenin bilimsel açıklamaları. Peki neden rüya görürüz? Bununla ilgili birkaç güçlü teori var. İlk teori, rüyaların bir bilgi işleme süreci olduğudur. Gün boyunca yaşadığımız olaylar, öğrendiğimiz bilgiler ve hissettiğimiz duygular, tüm bunlar beynimizde depolanır. Uyku sırasında ise bu bilgiler düzenlenir. Bazıları silinir, bazıları hafızaya kaydedilir. Rüyalar bu sürecin yan ürünü olabilir. Adeta zihinsel bir temizlik ve arşivleme sistemi gibi çalışır. Bir diğer teori tehlikelere karşı zihinsel hazırlık fikridir. Evrimsel psikologlara göre rüyalar bir çeşit prova sahnesidir. Tehlikeli, stresli ya da karmaşık durumlara karşı zihnimiz senaryolar üretir. Bu sayede gerçek hayatta benzer bir durumla karşılaştığımızda daha hazırlıklı oluruz. Bir başka görüş de duygusal dengeyi sağlamak üzerine kuruludur. Beynimiz gündelik hayatın stres ve duygusal yüklerini rüyalar aracılığıyla işler. Bu nedenle yoğun stres altında olan kişiler daha canlı ve çarpıcı rüyalar görebilir. Bölüm üç. Psikolojik yaklaşımlar. Rüyalar sadece bilim insanlarının değil, psikologların ve filozofların da ilgi alanına girmiştir. Sigmund Freud'a göre rüyalar, bastırılmış isteklerin ve arzuların dışa vurumudur. Carl Jung ise rüyaların kolektif bilinç dışından gelen semboller taşıdığına inanır. Her iki teoride rüyaların insan ruhunun derinliklerine açılan bir kapı olduğunu savunur. Sonuç rüyaların anlamı ve gizemi, bugün hala rüyaların tam olarak neden görüldüğünü kesin bir şekilde bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz, rüyalar zihnimizin ne kadar karmaşık ve etkileyici bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Bazen bir rüya geçmişteki bir anıyı canlandırabilir. Bazen de hiç bilmediğimiz bir geleceğin izlerini taşıyor gibi hissedilir. Rüyalar, bilinç ile bilinç dışının arasında kurulan köprülerdir. Ve her gece o köprüden geçerken belki de kendimize biraz daha yaklaşırız.